Hay maşallah. Tam 7 aylık oldu. Bu aslan parçası tam 7 aylık. Aslan parçası, yanındaki de annesi. Aslan parçam benim. Aslan oğlum benim, aslan. Aslan baba, dur la, dur la. Dur la, dur, tamam la. Tamam la, tamam la. Tamam, dur la. Beni hoplatacak vallahi. Zıplatma oğlum. Ben senin babanım la. Ben senin babanım la. Ben aşığım bu anguslara ya. Bu ayrı bir aşk. Maşallah koç yiğidim. Bu aslan parçası da Ağustos 2'de 5 aylık olacak. Şımarık bu. Şımarma lan. Şımarma. Annesini emecek ya, heyecanlı. Tamam dur, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, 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 tamam. Tamam babam, tamam. Bu da Angus. Ağustos'un 2'sinde 5 aylık olacak. Erkek danamız. Aslan oğlum benim. Babam. Aslanım benim. Sakin ol şampiyon. Bu da 5 aylık kızımız. 5,5 aylık pardon. Dün gözüne ot kılçığı girmiş, eğecen diyorlar. Gözü biraz kötü. Dün ilacını yaptım. Bugün yine yapacağım. Dur yavrum. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Açmam lazım biraz. Biraz açmam lazım. Ayağıma basma, ayağım acıyor. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Aç gözünü. Aç. Dur. Dur açacağım, dur. Dur tamam yavrum, tamam. Dur, geçecek, geçecek, geçecek. Bekle. Bekle, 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 bekle. Dur. Dur, sakin ol şampiyon, sakin ol. Vallahi burnundan yakalarım şimdi ha. Dur. Sıktım. Tamam. İyileşeceksin inşallah. Evet. Bu mevzuyu da böyle hallettik. Bu çok güzel bir kız. İnşallah bu da büyüyecek. Güzelim benim. Açacağım şimdi seni.